Bugün sizlerle birlikte Avatar ikinin fragmanını yorumlayacağız. İlk öncelikle konusuna bakalım. Ondan sonra sizinle birlikte yorumlayalım. O zaman şimdi ilk önce bir fragmanını izleyelim ve o arada ben de konusunu anlatmış olayım. Jake Sully ve Neytiri bir aile kurarlar ve birlikte kalmak için ellerinden geleni yapmaktadırlar. Ancak eski bir tehdit başladığı işi bitirmek için geri döndüğünde evlerini terk etmek ve Pandora'nın farklı bölgelerini keşfetmek zorunda kalırlar. Konusunu anladığıma göre yeni yerler, yani suyun yolundan keşfediyorlar. Suyun altındaki şeyleri keşfediyorlar ve yeni düşmanından kaçıyorlar ve ve burada da gördüğünüz gibi eski düşmanı avatar modunda ve yeni yeni silahlarla onlara saldırmayı planlıyor. Konusundan anladığımıza göre eski düşmanı olan panoramayı yok ediyor ve onların peşine düşüyor. Onlar da yola çıkıyor. Avatar iki suyun yolunda bahsıyla böyle anlıyoruz. Yani suyun yolunda yeni yuva keşfediyorlar. Avatar'ın Jake Sully ve Neytiri'nin yeni bir yuva kurdular ve birlikteliğini korumaya çalışıyor ve Jake Sully ailesini korumaya, korumaya çalışıyor ve geri kalan ailesini de. Jake Sully'nin filmde gördüğümüz kadarıyla bir insan ve bir avatar olarak çocuğu olduğunu görüyoruz. Ama çocuğu mu yoksa başka bir şey mi bilmiyoruz. Suyun yolundaki filmi gerçekten merak ediyorum. Çok heyecan verici ve çok yeni şeyler göreceğimizi bekliyoruz. on altı Aralık iki bin yirmi ikide çıkacak olan bir film sabırsızlıkla bekleniyor. Kanalıma abone olup ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum Avatar filmle ilgili.